Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi RUDİN, tıp eğitimi için Rusya'nın en iyi üniversitelerinden birisidir. Rusya Halkların Dostluğu Üniversitesi, Güney Moskova'da bulunan bir eğitim ve araştırma kurumudur. Rusya Eğitim Bakanlığı tarafından 6 sıralama kategorisinde 5 QS yıldızı almak için Moskova Devlet Üniversitesi, Rusya'daki St. Petersburg Üniversitesi'nden sonra ülkenin sıralamasında 4. üniversitesi olarak derecelendirilmiştir. 6 yıllık tıp doktoru derecesi programın temel kısmını oluşturmakla birlikte felsefe, biyoetik, tarih, tıp tarihi, hukuk, yabancı diller gibi ve ilgili disiplinin modüllerini içeren bir eğitim sistemi sunmaktadır. RUDİN Üniversitesi Tıp Enstitüsü, sınıflar, konferans salonları, simülasyon eğitim merkezi, üniversite klinikleri, tipik profesyonel model setleriyle ve laboratuvar ve enstrümantal araştırmaların sonuçları, öğrencilerin kendi tarafından sağlanan beceri ve yeteneklerle ustalaşmasını sağlayacak miktarlarda klinik eğitim, simülasyon eğitim merkezleri bulunmaktadır. Üniversite kliniklerinde ve öğrencilerin temel pratik becerileri edindikleri ve pekiştirdikleri modern tıbbi ekipmanlarla donatılmış Moskova Şehir Klinik Hastanelerinin birçok bölümüne uzmanlık eğitimleri düzenleyen bir üniversite fakültesidir. Yurtlarla ilgili genel görseller ve günlük yaşam materyallerini videomuzun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.